Dirilmek yeniden. Yerin uyanması gibi, kımıldaması gibi toprağın. Bulutları yarması gibi gün ışığının. Yağmurun ansızın boşanması, binlerce kuşun bir anda parlaması, havalanması, erimesi gibi karların ve buzulların, patlaması gibi dal uçlarında tomurcukların. Dirilmek yeniden. Yüzyıl süren bir berzahtan geçmişiz gibi, kandan, kinden, öfkeden, üstümüze bir sağanak boşanmış gibi sürekli lekelendiğimiz, çözülmeye terk edildiğimiz bir bataktan çıkar gibi. Yürürken, otururken, yatarken hep çürümek durumunda kalmış, duyduklarımızdan dolayı kulaklarımız, gördüklerimizden ötürü gözlerimiz, dokunduklarımız için ellerimiz. Belli bir bozgun yaşamışız. Her şeye ölüm dadanmış sanki. Kadınlar ki anne olmamak için direniyorlar. Erkekler ki savaşmayı tümden unutmuşlar. Çocuklar zaten hiç çocuk olmuyorlar. Çocukluk kalkmış dünyadan gibi. Her çocuk antik çağ filozoflarından bir kalıntı sanki. Aşkın son saltanatını yaşamak için mi ey kalbim? Ruhun serüvenine bir kale olmak için mi? Bu baş kaldırma, kanatlanma. Durmadan geçiyordu o zamanlar. Üstümüzden tanklar, toplar, binler tonluk arabalar. Boğuk bir ses, madeni bir böğürme, bir metropol devinin içimiz titreten iniltisi. Ta uzaklarda, şehirlerin üstünde kımıldayan bir korkunun yüreğimizde biriken tedirginliği, bir samyeli gibi bedenimizi, yüzümüzü, saçlarımızı yalayarak çekiyordu bizi ve herkesi. Ama sen uzaklardaydın ey kalbim, uzaklardaydın. Sevdiğim uzaklardaydı. Ayın ve yıldızların çağlayarak, berrak şelaleler yaparak coşku içinde aktığı bir yerlerdeydi.
Hani bir gün bir çobana rastlamıştık. Kavalıyla bir sümbüle emziriyordu. Adı Ferhat mıydı neydi? Koyunların, kuşların, böceklerin ve çiçeklerin sadakatten mest oldukları, her birinin gözlerinde kaybolur gibi, kayar gibi dalıp gittiğimiz o saadet evreni, kayaların yüzlerinden okuduğumuz o ebedi bilinç bizi çekip almıştı kılcal damarlarımızdan. Yaslan göğsüme sevdiğim, benim gönlüm gök gibidir, açık deniz gibidir. Pas tutmaz benim içim, yeryüzü gibidir, toprak gibidir. Sen ki bulut gibisin, ay gibisin, güneş gibi bazen. Usul usul inen yağmur tıpırtılarını dinler gibi dalıp gitmiştik. Sen konuşuyordun, ipil ipil yağan bir yağmur gibi konuşuyordun. Onlar ki konuklarımızdı, adları Kerem'di, Yusuf'tu, Kays'tı. Hepsi de ezelden tanıdıktı, dosttu. Sen bir taze haber gibi gelmiştin, unutmadım. Her gelişin bir taze haberdi, unutmadım. Aşktı alıp verilen, altın bir vakitti yaşadığımız. Bir muştuyu algılamanın sürekli gerilimiydi sanki, unutmadım. Can oynanırdı evlerde, yollarda, meydanlarda. Can alınıp can verilirdi, hiç unutmadım. Sen uyurdun, uykun bir tepeden seyredilen uçsuz bir vadi, kıyısından seyredilen bir denizdi sanki, unutmadım. Ah sevgili, hayat görünürdü kapından. Bir çırpınış yüreklerimizde, sen evinden çıktığında güneşler doğardı içimizde, unutmadım. Toprağa düşen tohum, onda gizlenen renk, şekil, koku, senin için biçimlenirdi, renklenirdi, kokardı. Senin için, unutmadım. Ebedi masum çocuklar, zamanın solmayan çiçekleri. İstemişlerdi de ezan okumuştu Bilal bir sabah, unutmadım. O dirildi, o dirildi diye birden çalkalanan sokaklar, ölüm ki sonsuza açılan bir kapıydı, hiç unutmadım. Ey aşk, ey dirilik soluğu, ey evrenin hareket kaynağı, nasıl unuturum, nasıl unuturum, hiç unutmadım.
Haydi gel sevgilim, uzanalım toprağın altına. Çiçekler mayalansın göğsümüzde. Bu akıp giden, bu kör gidip yol giden kalabalıkları, bu insanları, ezen çiçekleri, bir kere bile farkına varmayan, dökülen bu yıldızları yağmur birikintilerine, çiğneyerek geçen bu adamları ve kadınları uyarmak için, bir an durdurmak için, bu bizi terk eden, bacaları öksüz ve boynu bükük bırakıp giden leylekleri, o güzelim hacı leylekleri, içimizde sonsuzluk kavislerinden izlerini taşıdığımız ama şimdi kendimizi zorlasak da anımsayamadığımız, tasarlayamadığımız o kırlangıçları. Ah, tekrar dönülebilir mi? Yaşayabilir miyiz? Uzansak yerin altına ve toprak olsak. Haydi gel sevgilim, bir daha deneyelim. Bir kere daha kesmek için yolunu kalabalıkların, yüreğimizden, gönlümüzün derinliğinden vermek, hep vermek için. Çünkü dağıttıkça çoğalır bizim zenginliğimiz. Aşkın bir adı da berekettir. En iyi anlatandır o. Hira'da bir mağarada, gözden döküleni, gönülden geçeni. Ah, hep o kelimeyi bulmak için bütün bu çabalarım seni çağıracak olan. Nasıl da unuttuk, oysa daha anar anmaz adını, ansızın patlayan bahara bir pencere açmışız gibi, kış ortasında çıkıveren güneş gibi, birden sıyrılıverip bulutlardan, üryan görülen can gibi doldururdun içimizi ve ev içlerimizi. Ah, oruçlu bir Ağustos vaktinde bir kayanın dibinden kaynayan soğuk ve berrak sulara uzanıp kana kana, avuç avuç alıp yüzümüzde, içimizde duyduğumuz gibi aşk. Ah, bir yalnızlık vaktinde herkesle birlikte olduğumuz, gene de yalnız olduğumuz bir parkta, ta uzaklardan gelir gibi bir tamburdan bir ezginin bizi bizden ve her şeyden alıp götürdüğü gibi aşk. Haydi gel sevgilim, gene arayalım makamı İbrahim'de rastlanan ayak izlerini, dedesinin elinden tutup Kubays Dağı'na götürdüğü, yüzü suyu hürmetine yağmur istediği, yeryüzünün bereketlenip çiçeklerle bezendiği, develerin coşarak çöllerde ayak sesleriyle şiirler bestelediği o vakitleri.
Haydi gel, bir daha, bir daha arayalım. Herkesin ve her şeyin uykuya vardığı bir vakitte, gürül gürül, bardaktan boşanır gibi yeryüzünü ve gökyüzünü, dünyanın bu yüzünü ve öbür yüzünü, geceyi ve gündüzü dolduran, yüreğimizi kuşatan o kitaptan okunanı. Yaşamak, avını gözleyen, sessiz, gergin, soluk soluğa bir atmaca, sağ elimin parmakları ucunda. Ve ölüm bir güvercin, beyaz, süzülen masmavi gökten berrak sulara. Bir yıldız kayıyor, kayıyor, kayıyor. Bir dal uzuyor, uzuyor. Bir gül kanıyor bir seher vaktinde. Yanıyor bir ateş için için, içimde, içimin de içinde. Bir ezgi dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bir ney eriyor dudaklarımda. Aşkın bir adı da yorulmamaktır.